Çok teşekkür ederim. Buraya geldik, tedavimizi gördük. Ondan Allah razı olsun. Hastalıkları geçmeyen arkadaşlarımı tavsiye ediyorum. Lütfen buyursun gelsinler.
Yılmaz Bey, teşekkür ederim röportaj için öncelikle.
Hocam ben çok teşekkür ederim.
Hastamız Sakarya'dan geliyordu. Atopik dermatit, yani kronik egzama hastası diyelim. Bütün vücut parçalı, büyük yaralı. on seneden beri kronik egzama hastası ve çok ağır bir hastaydı. dört ayda yaraların çoğunu iyileştirdik. iki bin on dokuzdan beri hastamızın tekrarı yok. Tüm vücutta kollar, bacaklar, eller, karın, göğüs, sırt, yüz, gözaltı, kulak arkası, boyun komple yaralı bir şekildeydi. Yılmaz Bey hoş geldin.
Hoş bulduk. Hocam kolay gelsin. Sağ olun.
Nasıldınız ilk geldiğinizde Yılmaz Bey?
İlk geldiğim zaman çok fenaydım. Uykularım yoktu. Yemek yiyemiyordum. Her tarafımda kaşıntı yara vardı.
Evet.
Akıntılıydı. Uzun zamanlar ben ilaçlar kullanmıştım. Fayda görmemiştim. Sizi takip ediyordum uzun zamandan beri ve geldim. Sizden Allah razı olsun. Tedavimize olumlu cevaplar aldık.
Evet.
Şu an çok şükür memnunum.
Şimdi cilt tedavisi dört ay. iki yıl süren de asıl tedavimiz var. Her hasta Doktor Mehmet İlteber Bahadır'a aslında bağırsak detoksları için geliyor. iki yıl boyunca diyet programı var. Disiplinli bir şekilde uyguladı. Diyetimizin bir tanesinde aşırı alerjen maddeler aldığımız zaman vücudumuzda yaralar çıkıyordu. O maddeleri olabildiğince azalttık. Diğer bir diyetimiz vardı. Probiyotik diyeti, yani vücuttaki probiyotik miktarını arttırıyorduk. Bağışıklık sisteminin ana elemanı probiyotiklerdi. Hastamız tedaviyi çok güzel uyguladı. Cilt tedavisi kolay, basit. Her hastayı tertemiz yapmadan bırakmıyoruz. on bin tane hasta fotoğrafı yayınladım. Herkes iyileşiyor. Yani cilt yaralarının hepsi iyileşiyor. İkinci tedavi kolay, basit, disiplinli detokslarımız var iki yıl boyunca. Onların kontrolleri var. Dönem dönemde hastalarımızı böyle çağırıyoruz. Ee, tekrardan kontrol ediyoruz. Artık sonbaharın başlangıcındayız. Kasım, Aralık gibi değil mi? Havalar soğuyacak. Genellikle kontrolleri bu aylara veriyoruz. Neden? Havalar soğumadan hemen önce. Sıcaktan soğuğa geçerken cilt soğuk havaya alışamıyor. Ciltte çatlamalar oluyor. Egzama yaraları, sedef yaralarının özellikle Kasım aylarının başlarında çok fazla arttığını görürüz. Hastalar bu aylarda bir şeye çok dikkat edecekler. Soğuk anormal arttırıcı bir etken. Yani hastalar ciltlerinin çatlamamalarına özen gösterecek. Bazı kremler tavsiye ediyoruz. Yoğun olan kremleri banyodan on dakika sonra, ince olan kremleri ise banyodan otuz dakika sonra. Yani cilt sıcakken krem sürmek yasaktır. Bunları hatırlayalım. Banyodan çıktınız, sedef hastası, egzama hastası, bizim kliniğimizde tedavi görmeyen hastalar için söylüyorum bunu. Banyodan çıktı hasta, yaraları kıpkırmızı, böyle pancar gibi oluyorlar. Asla bir krem sürmeyin. Hastalığı aktive edersiniz. Yaralar artar, yeni yaralar çıkar. Bunu mutlaka ilk gittiğiniz hekim öğretmeli. Hasta geliyor bize şuradan ayak bileğine kadar tüm vücut yara. Kendine iyi geldiğini zannettiği kremleri sürdükçe hastalık alevlenip alevlenip bütün vücuda yayılıyor. Tekrar başa dönüyorum. Ne demek istedim? Özellikle Ekim sonu, Kasım, Aralık aylarında bu üç ay Sedef egzama hastalarının en dikkatli olması gereken üç aydır. Yaralarında büyük artışlar olabilir. Bu artışları engellemek için krem kullanacaklar. Kremi kullanırken banyodan hemen sonra sıcak cilde asla değil, özellikle üreli kremleri ıslak cilde sürün diyorlar ya, hasta banyodan çıkıyor ıslakken, daha sıcacıkken, yaraları kıpkırmızıyken o kremleri sürdüğü zaman anormal artış oluyor. Burada mutlaka hasta on dakika beklesin, havluyla kurulanmasın. Yaraları kırmızıdan mutlaka pembe renge dönecek. Önce eline alıyor kremi, elinde yayıyor. Yaramız nerede? Şurada olsun. Yaranın üstüne sürmüyor. Elini sağlam cilde koyup yaranın üzerinden böyle cam silermiş gibi geçirecekler. Bu yeterli değil. on on beş dakika sonra bir görevleri daha var. Yara pembe çukursa doğru sürüyorlar. Yara kırmızı bombeli ise zarar veriyorlar kendilerine. Daha az sürmeleri gerekir diyorum. Yılmaz Bey, en son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Hocama çok teşekkür ediyorum. Buraya geldik, tedavimizi gördük. Ondan Allah razı olsun. Hastalıkları geçmeyen arkadaşlarımı tavsiye ediyorum. Lütfen buyursun gelsinler. Umarım onlar da iyileşir. Çok teşekkür ederim.